Ay. İbo hoş geldin İbo. Konyalı hoş geldin Konyalı. İbo, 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 İbo. Abo. Bu masanın üzeri ne böyle ya? Bu masanın üzeri ne böyle ya? Biralar, viskiler, bu ne ya? Bu ne böyle ya? Klima niye çalışmıyorsun oğlum sen? Ben girince çalışacağım böyle, üşüyorum ha. O kadar para verdik. Duydun mu lan, sana diyorum. Odaya girince çalışacaksın. Abo! <laughs> Erhan sen hiç bıkmıyorsun mesajla, hiç bakmıyorsun. Dışarıdaydım, gığı dışarıdaydım. Abi bir iki gün olmayabilirim. Hayırdır İbo? Hayırdır? Sen nereye gidiyorsun? Senin de mi işin var? Dün akşam yolladım lo. Abi özel konular. Eyvallah. Şu Rus salatasını bir yiyeyim ya. Ne, kahveyi nereye koyduk? Ha burada. Abi. Abi kanman işi değil ha. Ha karı işi değil. <laughs> Ya olsa ne olur İbo, sıkıntı yok ya. Anladım dediğini anladım.
Celay hoş geldin Celay. Erhan hele bir oku yazdığımı. Dur okuyacağım dur. Celay hoş geldin Celay. Oğlum bu nasıl bir paket yapmışlar şerefsizler, bu hiç çıkmayacak mı ya? Ömürlük mü yaptınız hayvanlar? Şu bilgisayarı bir açalım. Aa açıkmış. Ay. Ay. Kim geldi? Sude hoş geldin Sude. Ya ben de dışarıdaydım, açamadım yayını. Arkadaşlar. bir, beş, üç, altı, iki, dört. Şincik. Şunu bir tıklayalım. Şunu bir açalım. Ee, Snap çakçut diyelim. Ee, ben açım. Valla ben de acıktım. Şimdi eve gelip bir şeyler yemeye çalışacağım. Ee, bilmiyorum. Kız Konyalı sen ne saçmalıyorsun kız? He? Sen ne saçmalıyorsun ya? Aha kim geldi? Nilgün hoş geldin Nilgün. Ee, Nilgün'e hemen bir mod verelim. Oha bu ne ya? Mod verelim. Kim geldi? Ee, Nilgün, Sude, Ronya. Evet Ronya sen ne saçmalıyorsun? Neler yazıyorsun öyle şeyler ya? Yok şöyle yok böyle. Ya dışarıdaydım dışarıda. Ben yedi yirmi dört sizin yazmalarınızı okuyamam ki. Ben sizin gibi öğrenci de değilim. Yani siz bir şey yazıyorsunuz hemen karşılığını bekliyorsunuz yani. Dışarıda oluyorum, motor üzerinde oluyorum, bakamıyorum, göremiyorum. Öyle yani. İnterneti tazeledin mi Nilgün? İnternetini tazeledin mi? bin dört yüz otuz. O ne ya? <laughs> Ha on dört otuz. <laughs> Kod adı on dört otuz. <laughs> Evet, sonradan fark ettim. Şey. Hayırlı uğurlu olsun Nilgün. Güle güle kullan. İsterse yenilemesin paketi. Tuvaletin kapısının önünde uyumaya devam eder. <laughs> Abi sen açmadın dedim. Ben açayım, tam otuz beş dakika konuştum. Yürü be. Ya dışarıdaydım şey Sude. Dışarıdaydım. Motor üzerindeydim. Biz bir şey konuşmadık Ronya. Biz Baykuş'la bir şey konuşmadık. Ama ben ortak yayın modunu da açmadım ya. Konuştunuz dün, anlattı. Allah Allah. Şu anda yayındayım. Öbür tarafa falan gelemem Ronya. Sen diyorsun ki işi gücü bırak bana özelden yaz. Ya bilseydim ortak moda alırdım ya. Sude gelecek mi kız? Sude gelecek mi? Nilgün sen gelecek mi? Şu yemeği yerken siz konuşun. O zaman yayını yenilemem lazım. Ee, ortak moda almayı unuttum ben. Yayını yenilemem lazım. Hemen açıyorum, tamam mı? Yayını yeniliyorum, okey. Ee, yayını yeniliyorum. Haberiniz olsun. Kapat, aç.